Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Özgür Pencere Sanat ve Edebiyat Derneği Yarışması, Öykü Yarışması, Türkiye Birincisi Görkem Sevinçler. Öğrencimizin ödülünü vermek üzere Özel Sanko Okulları kurucu temsilcimiz Sayın Adil Salih Konukoğlu'nu sahneye davetimi arz ederim. Sayın kurucu temsilcimizi bırakmıyoruz ve diğer öğrencilerimizi çağırıyoruz. Kütahya Turizm Müdürlüğü Resim Yarışması, Türkiye Birincisi Rana Tınparligi. İzmir Türk Koleji Bahattin Tataş Resim Yarışması, Türkiye Birincisi Rauf Balkan. Kütahya Evliya Çelebi Vakfı Resim Yarışması, Türkiye Birincisi Yağız Bilaloğlu.
on birinci sınıf öğrencilerimizden Zafer Çeto, İstanbul Bilgi Üniversitesi tarafından düzenlenen haber yarışmasında okulumuzun kazandığı Türkiye birinciliğindeki katkıları ve gösterdiği büyük başarısı. İstanbul Bilgi Üniversitesi Haber Yarışması, Türkiye Birinciliği, Zafer Çeto.
Ee, sayın misafirler, öncelikle sizlerle duygularımı paylaşmak istiyorum. Geçtiğimiz cumartesi günü İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde rehber öğretmenlerimizle birlikte Sayın Ahmet Göktürk Pişkin ve Sayın Hatice Tosun'la orada ödül törenine katıldık. Bizi son derece güzel karşıladılar ve bize oradaki yetkililer şunu söylediler. E, yetkililer de daha önceden okulumuzda bulunmuşlardı zaten. Ee, okulunuz dediler, e, Doğu'nun ve Güneydoğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu'nun adeta bir Robert Kolej dediler. Biz de onlara şunu söyledik. Biz özel Sanko okulları olarak, öncelikle Sanko olarak Robert Koleji'ni ileride de geçeceğiz ve biz bir markayız dedik. Onlar da bunu çok beğendiler ve ben e, bu güzel günümüzü yaşattıkları için, bu e, gururlu günümüzü yaşattıkları için, önümüzü açtıkları için Sayın Kurucu Temsilcimiz Adil Konukoğlu'nu ve Sayın Danışma Kurulu Başkanı Sayın Jülide Konukoğlu'nu çok teşekkür ediyorum. Onlara teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Ve e, inşallah seneye e, Amerika'da da özel Sanko okullarını son derece iyi temsil etmeyi istiyorum. Bunlar için de son derece teşekkür ederim. Aileme de buradan teşekkür ediyorum. Benden hiçbir zaman emeklerini esirgemediler. Çok sağ olun.